beş yıl ilköğretim olsun, üç yılda ortaokul olsun, lise zorunlu olmaktan çıksın diyorlar. Bunu ne istiyorlar? Türkiye'de ara eleman yok. Ara eleman ihtiyacı var. Liselerde dayatma var. Liselerde özellikle yön veriliyor. Buraya git, buraya git diyor. Bak biz orada okuduk, sen de buraya git diyenler var. Burada ara eleman olmadığından dolayı Türkiye'deki mültecilerden medet uman, mülteciler giderse sanayi çöker diyen bakanlar da vardı hatırlarsanız. Yani burada Türkiye'nin ara eleman üretmediğinden meslek liseleri, sanat okulları bunlar olmadığından dolayı da Türkiye'nin ciddi bir boşluğu var. Fakat büyük bir tehlike var. Burada gençler liseye okumazsa, sadece ilkokul ve ortaokulda kalırsa bazıları bu insanlar eğitim görmediğinden dolayı çok rahat bir şekilde kullanabilecek, bekleyen, kullanmak için bekleyen tarikatlar var, cemaatler var, farklı yapılar var, yabancı istihbaratlar var. Yani eğitimli insan kendini savunabilen insandır. En az lise mezunu devam etmelidir, eğitim devam etmelidir. Ama burada sanat okulları ve meslek okullarına gençlerimiz yönlendirilmelidir, cazibeli bir hale getirilmelidir. İhtiyaçtır. Herkes tercihini yapar, İmam Hatip'e gidebilir, düz liseye gidebilir, sanat okula gidebilir. Ama kalkıp da sadece tek yöne gitmek için teşvik yapılmamalıdır. İnsanlara anlatılmalıdır sanat okullar, mesleki okullar. Gençler tercihini, veliler tercihini yapmalıdır. Türkiye'nin bir sanatkara ihtiyacı olan ve ara elemana ihtiyacı olan çok kritik bir süreci vardır. Sanayici çalışacak insan bulamıyor. Nitelikli olarak böyle sanatkar bulamıyor. Bunu yaratmalı ve üretmeliyiz. Nasıl yapmalıyız? Politikalarla, eğitimle yapmalıyız. İşte burada diyor ki lise kaldırılsın. E ne olacak? Ne olacak? Eğitim almamış böyle. İnsanları yönetebilecek boyuttan bir şey istiyorsun. Nasıl bir yaşıyla altı yaş arasında eğitim vereceğiz düşüncesiyle çıkılıyor bazen böyle çocukları kapmaya çalışıyorlar vesaire. Onun gibi şimdi de eğitimle ilgili bu gündeme gelmiş. Lise kaldırılsın. Lise zorunlu olmasın. dört artı dört artı dört eğitim ilkokul, ortaokul, liseyi kapsıyor şu anda.